Herkese merhaba arkadaşlar. İyi Pizza Güzel Pizza ikinci bölüme hoş geldiniz. Hemen haberlerimizi okuyalım. Arkeologlar pizzanın yazıdan önce keşfedildiğine dair bulgulara rastladı.
No, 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 no.
Bir başka haberimizde yeni egzersiz modası olan malzeme festivallerinde sırada beklemek sosyal medyayı sallıyor.
Da, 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 da.
Sponsorumuz Musa'nın masalarından. Bu insanlar nereye oturacak?
Da, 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 da.
Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Oyunun sloganı bu arkadaşlar. İyi pizza, güzel pizza. Evet, hemen şöyle bir çiçeğimizi sulayalım. Gelmiş yine bizimki. Yağmur geliyor. Bu derme çatma dükkanın bir gün daha dayanabileceğini sanmıyorum. Ben müşterilerime bu havada daha iyi hizmet verebilmek için dayanıklı masalar aldım bile. Ha ha ha. Ne mutlu sana aldıysan. Evet, şöyle bir bakalım. Gerek yok buna.
Oh, ba, ba, da, da.
Dün bir rüya gördüm ve sonra tekrar uyumaktan korktum. Beni rahatlatacak bir mantarlı pizzaya ihtiyacım var. Mantarlı pizza istiyor. Hemen yapalım. Hamurumuzu sosladık. Peynir ilave ettikten sonra mantar şöyle serpiştirelim. Şu an hızlandırmayacağım ya. Gerek yok hızlandırmaya. Fırınımızdan geçirelim. Hemen şöyle böldük mü? Verelim gitsin. Al bacım.
No, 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 ba, da, da.
Mantarla keşke biraz daha eşit dağıtsaymışsın. Şuna bak ya. Hem veriyoruz siparişi hem de azar işitiyoruz. Ne haber siz? Ne? Evet. Peynirli, sosisli ve sos. Bu kadar. Peynirli, sosisli, sos. Sosis. Al bakalım. Evet. İnsan teşekkür eder be. Şu an hayatım karma karışık ve karnımı doyuracak param yok. Bana yardımcı olur musun? Ay, iyice aşevine döndü be burası. Yani sana yardım edebilir miyim?
Ya da edeyim. Vallahi dilencimiz eksik olmuyor. Bir de böyle insanlar eksik olmuyor. Nasıl döndüreceğiz biz bu dükkanın? Neyse şöyle verelim de geçelim bakalım. Al. Şunları alalım da. Nasıl gidiyor? Bana sosis ve mantar. İyi diyelim, iyi olsun. Hemen yapalım sana sosisli mantarlı bir pizza. Sosis. Mantar ilave edeceğiz. Şöyle kestik mi? Al teyzeciğim, afiyet olsun. Yine bekleriz. Selam, ben Kimi Slice. Bana hep bayram. Çünkü ben adeta bir deliyim. Heh, zaten bütün deliler de bizi buluyor. Neyse, burası birkaç dilim yemek için tatlış bir yere benziyor. Bana indirim yaparsan seni binlerce takipçimle paylaşırım. Maalesef sana indirim indirim yok. Tüh, anlıyorum. Bana on altı dilimli bir sucuklu pizza ver o zaman. Bu gördüğünüz sucuklu pizzamdan on altı şanslı fanıma birer dilim göndereceğim. Herkes ne kadar paylaşımcı olduğumu görsün. Gönder tabii. Gönder bacım. Biri indirim ister, biri bedava yemek ister, bir dilenci gelir. Bu gidişle batırırız biz dükkanı, olmaz. Neyse şunu yapalım da verelim bir an önce. Şöyle ufak ufak dilelim. Bir de dalga geçer gibi on altı dilim istiyor ya. Bahşişimi yüksek isterim ama. Yani o kadar on altı dilime bölüyoruz.
Al sana on altı dilimli pizzan. Bakalım fotoğraf çektiriyor. Harika, teşekkürler. Oo, iyi verdi dolar. altıncı günün sonunda yetmiş dolar kazanç sağlamışız. Toplam karımız kırk sekiz dolar. Süper. Bugün çok iyi kazanç sağlamışız. Bunları geçelim. Marco Polo dünyayı daha iyi bir pizza için mi dolaştı? Tarihçilerin yeni teorisi sizi şaşırtacak. Yarın havanın güneşli, haftanın geri kalanında ise yağışlı olmasını bekliyoruz. Kısacası gök delinmeden pizzanızı kapın. Sponsorumuz Tahir Fırın Tamir. Ateşi biz keşfetmedik ama iki bin sekizden beri yerini bilmesini sağlıyoruz. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Buna gerek yok, geçelim. Evet, bitkimizi sulayalım. Selam, benim adım Felicity. İç mekan tasarımcısı olarak sana bazı özel dekorasyon eşyaları ile ilgili herkesin bilmediği ipuçları vereceğim. Ver bakalım nasılmış bu ipuçları. Daha önce çok sevdiğim bir dekora bakıp keşke başka bir renk olsaydı, çok daha güzel olabilirdi dedin mi? Dekorları özelleştirmek için boya kullanabilirsin. Harika. İşte sana küçük bir hediye. Onu nasıl özelleştireceğini göstereyim. Dekor boyamaya hoş geldiniz. beş tane farklı veya aynı rengi karıştır diyor. Seçelim şuradan. Ama çok değişik bir şey oldu. Artık nasıl yapıldığını öğrendin. Bu dekoru dükkana yerleştirmek istiyor musun? Evet, yerleştirelim. Umarım dekorlarını özelleştirmekten keyif alırsın. Fırıncı, görüşmek üzere. Bye. İlk tablomuz oldu, artık asabiliriz.
Burada da güzel şeyler varmış. Bunlara ileride bakacağız. Yani bayağı güzel şeyler var ama şu anda alamayacağız. Biraz daha para biriktirmemiz gerekiyor. Tabii dilencilerden fırsat bulabilirsek. Ama maalesef. Evet, devam edelim bakalım. Pizzamı uçurtma yapıp göklere çıkaracağım. Klasik olsun. İki dilimden fazla istiyorum. Ama dilimleri kesebildiğin kadar büyük kes. Tamam, yani dört dilim istiyorsun. Anladık teyzeciğim. Her dilimden bir uçurtma yapacağım. Sucuk ve sosisli bir pizzayı nasıl uçurabilirim bilmiyorum. Bak dediğim gibi dört dilim istiyorsun. Yapalım hemen. Peynir, sucuk, sosis. Şöyle dörde bölelim. Tamam. Al bakalım teyzeciğim. Bugünün pizzasında et istemiyorum. Meyve de olmasın, sebze de istemem. Mantarlı pizza alayım. Teşekkürler. Müşteriler de dalga mı geçiyor ben anlamadım ki. Neyse. Yapalım hemen peynirli, mantarlı ve sos olacak. Mantar. Al bakalım. Daha iyi olacak, dert etme.
Sadece ve sadece iş için buradayım. Bir sucuklu alabilir miyim? Tabii ki. Hemen yapalım sucuklu pizzamızı. Klasik sucuklu pizza istiyor bizden. Şöyle. Afiyet olsun. Hor hor ha a selam fırıncı. Mantarlı bir pizza görüyordum rüyamda. Ne? Hamur ve sos üstüne elindeki tüm mantarlar şekerleme öncesi ideal bir abur cubur. Mantarlı pizza istiyor bizden. Beğenmedi mi bu? Neden öyle dedi be?
Tada.
Merhaba, yarı peynir yarı salam.
Oh, ba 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 da.
Ne? Sucuk olsun her neyse, yarı peynir yarı sucuk. Ablacığım sen de dalga mı geçiyorsun? Yarı peynir yarısına da sucuk. Eğer kabul etmezsen bahşiş alırım ha.
Ne ne ne
Eforun için yıldızlı peki, diğer her şey en fazla orta. E iyi bari, buna da şükür. Böylelikle günü kapatalım. Kazancımız kırk sekiz dolar. Toplam karımız yirmi sekiz dolar. E iyi. Dün daha çok kar etmiştik. Bugün de biraz yani bir tık daha iyi olabilirdi ama buna da şükür diyelim. Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.